Evet arkadaşlar, GPX Pro adlı dedektörümüzü şu sorunun üzerine bu videoyu çekme gereği duyduk. Müşterilerimiz diyor ki yüksek gerilimin çok yakınında arama yapacağım. Cihaz yüksek gerilimden etkilenir mi? Arkadaşlar bugün bakacağız, göreceğiz etkilenecek mi? Hassasiyetimizi ne kadar açabileceğiz? Cihazımıza test edeceğiz. Yüksek gerilim arkadaşlar bir değil iki tane sıralı böyle gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 öyle gidiyor. İşte dibimizde bir tane var. Şöyle gösterelim. Dibimizde arkadaşlar çıtırtı seslerini biz duyabiliyoruz. Umarım siz de videoda duyabiliyorsunuzdur. Elektrik tellerinin çıtırtılarını. Cihazımız arkadaşlar şöyle açtık. Hassasiyetini, ayrımını düşürelim hatta. Yani her türlü testleri gerçekleştirelim. Şöyle hassasiyetimizi artırıyoruz. Evet arkadaşlar 4, 5, 6 gibi. Yani standardında vermesi gereken sesi verdi. Biz az bir şey bu gürültüyü azaltıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yüksek gerilim, tellerde akım var. Çıtırtıyı biz duyabiliyoruz. Yüksek gerilimin dibindeyiz. Cihazımızı test edelim. Şöyle paramızı atalım yere. Cihazımızda arkadaşlar en ufak bir parazitlenme yok. En ufak bir parazit dahi yok. Şöyle paramızı deneyelim. Şöyle boş toprağa deneyelim. Şöyle paraya deneyelim. Evet arkadaşlar. Şöyle gösterelim, tekrardan gösterelim. Dibimizde yani 25-30 metre ya var ya yok. Burada bir test yapma gereği duyduk biz. Tarla var, tarlaya girmedik. O yüzden şöyle yüksek gerilim hatlarının hemen hemen altı gibi bir şey. Cihazımızı test ettik sizler için. Çalışıp çalışmadığını da sizler görmüş oldunuz. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.